Değerli izleyiciler, Amerikan yüzücü Emma Weyant 400 metre serbest stil kadınlar yarışmasına 20 HP motorlu bir botla katıldı. Yarışı birincilikle tamamlayan Emma sosyal medyayı ikiye böldü. Bir kesim bunu adaletsizlik olduğunu söylerken başka bir kesim Emma'yı destekledi. Emma ise bu inciltici ve bağnaz iddiaların kendisini durduramayacağını söyleyerek başarısına sahip çıktı. Tartışmanın büyümesiyle bazı yayın çevreleri de konuya girdi ve Emma'nın farklılığının aslında onun bir rengi olduğunu ve hayatın böyle renklerle güzelleştiğini söyledi. Ünlü markalar Emma'yı reklam yüzü yaparak destekledi. Sivil toplum örgütleri ise Emma'yı hedefe koyan çevrelere karşı peş peşe bültenler yayınladı. İşte haberimiz. Bir mizah sitesinden aldığım bu hikaye komik olmasının yanında ironik bir tabloyu da ortaya seriyor. Elbette kimse bir yüzme yarışmasına botla katılmadı ancak en az bu hikayedeki bot kadar adaletsizlik doğuran bir fiziki farklılık artık giderek yok sayılıyor. Kadın ve erkeğin biyolojik farkı. Biyolojik olarak erkek doğan ve 2019 yılına kadar erkek takımında yarışan yüzücü Lia Thomas kendisini kadın olarak tanımladığı için bu sene kadınlar kategorisinde yarıştı ve altın madalyanın sahibi oldu. Ancak ortaya adaletsizliği çıplak gözle dahi gösteren bu fotoğraf çıktı. Bu durum sosyal medyada tepkileri de beraberinde getirdi. Bir paylaşımda bu sporcu bir erkek gücüne, kasına, yetkinliğine sahip ve evet kadınlarla yarışması tam olarak haksızlık. Başka bir paylaşımdaysa bu saatten sonra herhangi bir branşta bir kadının madalya alma ihtimali yok dedi. Tabi böyle değerlendirmeyip bunu her branşta görmeyi dileyenler de oldu. Peki bilim bu konuda ne diyor? Ben kadınım diyen birinin artık kadın kategorisinde yarışması haksızlık mı değil mi? Kansas City Üniversitesi'nden çocuk doktoru ve doçent olan Dr. Timothy Roberts ve meslektaşları tarafından 2020 yılında yayınlanan bir araştırma erkek olarak dünyaya gelmiş birinin testosteron hormonu baskılansa bile ergenlik sürecindeki kas kütle artışı sebebiyle kadınlardan %12 daha hızlı koştuğunu ortaya koydu. Spor bilimci Tommy Rundberg tarafından yürütülen bir başka araştırmada aynı şekilde erkek olarak dünyaya gelen kişilerin hormonal müdahaleye uğrasalar bile güç seviyelerini önemli ölçüde koruduklarını ispatladı. Bunun gibi daha pek çok bilimsel çalışma erkeklerin kadınlara göre güç üstünlüğü olduğunu ortaya koyarken aksini söyleyen hiçbir araştırma yok. Bu durumu adaletsizlik olarak görmeyenler bu güç farkının ortalama kadın baz alınarak hesaplandığını ancak sporcu kadınları geçmek için yeterli olmadığını söylese de bu laf kalabalığından başka bir şey değil. Çünkü gerçekler dünyaya erkek olarak gelmiş kişilerin kadınlarla girdiği atletik yarışmalarda önemli avantajlara sahip olduğunu ispatlıyor. Buna rağmen bugün dünyanın birçok ülkesinde, özellikle de gelişmiş ülkelerde ve Amerika'nın pek çok eyaletinde kendisini kadın olarak tanımlayan erkekler kadın kategorisinde yarışabiliyor.
Peki bu nasıl oluyor? Aslında mesele sportif faaliyetlerden daha geniş bir konuya geliyor. Uzun süredir Batı siyaseti ve medyası biyolojik gerçekleri bir kenara koyarak kişi kendisini tanımladığı cinsiyettedir tezini savunuyor. Bu da erkek ve kadın tanımları üzerinde yorum yapmayı tehlikeli bir konu haline getiriyor. Bunun son örneği ise Amerika'da yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi için Başkan Biden'ın adayı Ketanji Jackson onay duruşmasında bir kadının ne olduğunu tanımlayamadığını söyledi. Soruyu soran senatörün şaşırması üzerine ise bir biyolog değilim diye cevap verdi. Her ne kadar bir biyolog olmasak da Jackson'a herkesin ortaokulda öğrendiği bir bilgiyle yardımcı olabiliriz. Bu konuda hiçbir kafa karışıklığı olmayan biyoloji bilimi XX kromozom taşıyan yetişkin kişilere kadın, XY taşıyanlara ise erkek diyor. Aslında Jackson'ın da bu konuda bir kafa karışıklığı olduğunu düşünmüyorum. Ancak günümüz politik atmosferi ona bu cevabı verdiriyor. Yani aslında bilmiyorum, biyolog değilim demek yerine bilmiyorum, politikacıyım demesi daha doğru olurdu. Çünkü Yargıtay adaylarının bile kadın ve erkeğin tanımını bilmediği bu korkutucu çağda her şey biraz politik. Temel insan biyolojisi bile. Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür ederim.